Abla burada da.
Efendim hayırlı uğurlu olsun. Allah Rabbim bol.
Edirne'de yeni bir iş yeri hizmete girdi. Açılışını Emniyet Müdürü ve Belediye Başkan Yardımcısının yaptığı iş yerinde 12 kişi istihdam edilecek.
Makas kesmiyor şeklinde.
Tekrar tebrik ediyorum.
Edirne'nin 1. Murat Mahallesi'nde yeni bir iş yeri açıldı. İş yerinin açılış kurdesini birlikte kesen Emniyet Müdürü Rami Baştuğ ve Belediye Başkan Yardımcısı Çiğdem Gegeoğlu, işletmenin sahibine hayırlar getirmesini diledi.
Hayırlı uğurlu olsun. Allah Rabbim bol kazanç versin inşallah. Hayırlısı olsun.
Allah hayırlı uğurlu etsin diyelim. Evet. Hadi bismillah.
Makas kesmiyor. Makas kesmiyor şeklinde.
İşletme sahibi Hulusi Kudusçu, 12 kişinin çalışacağı ikinci iş yerlerinde sunulan tüm yiyeceklerin yerli olduğunu dile getirdi.
Kaç senedir bu işle uğraşıyorsunuz Hulusi Bey?
Yaklaşık 20 yıl. 10 kişi burada, 5 kişi de kasap dükkanımız var buna bağlı, 15 kişi civarı, 15-16 kişi. Sonra önümüzü bir görelim inşallah ileride işlerimiz iyi giderse kısmet olur inşallah. Edirne halkı buraya geldiği zaman kebap, bütün kebap çeşitleri, köfte, lahmacun, ciğer, ne ararsanız.
İşletme sahibi Hulusi Kudusçu'nun oğlu ve işletmeye ismini veren Uğur Kudusçu da ızgara üzerine kim ne isterse bulabilecek dedi.
Yani en kaliteli etimizi burada halkımıza takdim edeceğiz yani. Menüde ızgara çeşitlerimiz var, pide çeşitleri, lahmacun çeşitleri, tatlı çeşitlerimiz var, çorbamız var. Evet.